Bugün sizlerle birlikte mısır gevrekli, bol çikolatalı kurabiyeler yaptık arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Bunu tarifi yaptığımızda günlerde veya böyle bir toplumda herkes tarifini istiyor. Çok sevilen, beğenilen bir kurabiye arkadaşlar. Hatta 2000'li yılların gözdesiydi bu kurabiye. Yapmıyorduk çünkü çikolatayı bulsak mısır gevreğini bulamıyorduk. O yüzden fazla sıklıkta yapmıyorduk. Bugün sizler için yaptım arkadaşlar. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Selamlar arkadaşlar. Evimize, mutfağımıza, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte çikolatalı mısır gevrekli kurabiye yapıyoruz arkadaşlar. 250 gram tereyağı veya margarinimiz var. 1 adet yumurtamız var. 5 yemek kaşığı toz şekerimiz var. 1 çay bardağı sıvı yağımız var. 1 su bardağı, büyük bir su bardağı buğday nişastamız var. Kabartma tozu, vanilyamız var. Alabildiği kadar un ekleyeceğim. Çikolataya batıracağız arkadaşlar. Buharda ısıttım. Suyun buharında çikolatamız var ve mısır gevreğimiz var. Hemen yapımına geçiyorum. İri bir şekilde kıydım. Şöyle, bu da kıyır kıyır üzerini çıtır çıtır yapacak arkadaşlar. Çikolatanın üzerine bunu dökeceğiz. Hemen yapımına geçiyoruz. Öncelikle yoğurma kabıma, hatta mikrodalga fırında biraz ısıttım. Yağımızı alıyoruz arkadaşlar. Sıvı yağımızı ekliyoruz. 5 yemek kaşığı toz şekerimizi, 1 adet yumurtamızı, buğday nişastamızı ekliyoruz. Vanilya, hamur kabartma tozumuzu ekliyoruz. Şöyle azar azar un ekleyip hemen yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar kurabiyemizi. Arkadaşlar kıvamına bakıyorum şöyle karıştırırken üzerine azar azar un ekliyorum. Kulak memesi yumuşaklığında bir yumuşak bir hamur yapacağım.
Kıvamını bulana kadar azar azar ekleyeceğim arkadaşlar ondan. Mantar kurabiyesi yapıyoruz ya arkadaşlar, normal kurabiye hamuru yumuşaklığında şekil alınacak bir şekilde. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. İyice yoğuracağım arkadaşlar. İyice yoğurdum arkadaşlar. Şöyle ceviz büyüklüğünde bezeler alıyorum. Bakalım nasıl olacak. Şu şekilde şekiller veriyorum arkadaşlar. Böyle hemen. Bütün hamurlarımızı bu şekilde şekil vereceğim arkadaşlar. Benim. Arkadaşlar kurabiyelerimizin hepsinin şeklini verdik. Önceden ısıttığı, şekillerinin bozulmaması için önceden ısıttığımız 200 derecede fırınımıza götürüyoruz pişirmek için. Piştiğini anlamak için de çatladığına bakabilirsiniz arkadaşlar. Çatlayana kadar pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişmeye başladı arkadaşlar. Kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Hafif bir soğutacağım. Şöyle arkadaşlar, çikolatamızdan bir fırça yardımı ile sürüyorum arkadaşlar bolca üzerine. İsterseniz alt üst tüm çikolataya bulayabilirsiniz. Üzerine gevreğimizden atıyoruz şöyle arkadaşlar. Her tarafını kapatacak şekilde. Kurabiyelerimizi bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Şöyle ters çevirip içine de bandırabilirsiniz arkadaşlar. Ben fazla çikolatam yetişsin hepsine diye bu şekilde yapıyorum. Böyle bol kıtırdan üzerine döküp bütün kurabiyelerimi bu şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane daha göstereyim. Üzerine bolca mısır gevreğimizden atıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Kurabiyelerimizi dinlendireceğiz arkadaşlar. Çikolatasını sürdük. Keloksunu döktük üzerine. Arkadaşlar üzerinin mısır gevreğini bilindik kaliteli bir markadan alırsanız daha lezzetli olur kurabiyeniz. Daha çıtırlığı bitene kadar gitmez arkadaşlar. Çikolatası donana kadar soğutacağız. Ama biz hemen yemeye başlıyoruz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun.